Öğrencimizin performans düzeyi incelendiğinde öğrencimizin tanıdığı kişilere merhaba deme becerisini göstermediği görülmüştür. Biz de bugün video model olma yoluyla bir öğretim gerçekleştireceğiz. Meryem gel. Merhaba Meryem.
Merhaba öğretmenim.
Bugün seninle tanıdığımız kişilere merhaba deme becerisini çalışacağız.
Tamam.
Eğer bugün benimle etkinliği güzel bir şekilde tamamlarsan sana çok sevdiğin şekerlerden vereceğim.
Çok teşekkürler.
Bu şekerleri çok sevdiğini biliyorum.
Hı hı, çok severim ben o şekerleri.
Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım öğretmenim.
Çok iyi, süper. Şimdi seninle birlikte bir video izleyeceğiz. Bu videoyu dikkatlice izlemeni istiyorum.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba. Videomuz bu şekildeydi. Meryem. Şimdi senden dışarı çıkmanı ve geldiğinde bana merhaba demeni istiyorum. Hadi şimdi çık ve geldiğinde bana merhaba de.
Tamam öğretmenim. Merhaba öğretmenim.
Merhaba Meryem. Aferin, çok güzel merhaba dedin. Bu etkinliği güzel bir şekilde tamamladığın için çok sevdiğin şekerlerden sana vereceğim.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Teşekkür.